Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. Rus mimarlık ofisi Speech tarafından tasarlanan Residential Building in Sadovye Kvartaly Moskova'da yer alıyor. Tuğladan yapılmış görkemli görünümüyle ilgileri üzerine çeken bu yapı bir göletin etrafına konumlanmış. Hareketi dış tasarımıyla dinamik bir enerjiyi ortaya çıkarmış. Ayrıca geniş pencereleriyle güneş enerjisinden maksimum verim elde etmeyi sağlamış. Böylece iş merkezi olarak tercih edilmesinin önü açılmış. Modern ve hareketli ruhuyla bu bina misafirlerinin dikkatini çekmeyi işte böyle başarıyor. Avustralyalı mimarlık ofisi Andrew Burges Architects tarafından tasarlanan Bismarck House, Sydney'de yer alıyor. İşlek bir caddede konumlanan bu yapı, eşsiz bahçesi ve dış görünümüyle diğer evlerden hemen ayrılıyor. Yeşilliklerle dolu bahçesi eve tropik bir atmosfer kazandırmış. Ayrıca açık plan yapısıyla bahçe ve ev arasındaki sınırlar azalmış. Bu sayede evin içinde huzurlu bir enerji yakalanmış. Sportif tasarımıyla Bismarck House, ziyaretçilerine dingin bir yaşamın da kapılarını işte böyle aralamış. Brezilyalı mimarlık ofisi CoDA arquitetos tarafından tasarlanan Daire 112 Sul, Brezilya'da yer alıyor. Geleneklere bağlı bir mahallede konumlanan bu yapı eski ve yeniyi birlikte yaşamaya amaçlamış. Bunu yaparken evin orijinal bölümlerine zarar vermemiş. Bu sayede evin otantik ruhu korunmuş. Mekanda kullanılan mobilyalar evde konforlu bir ortam yaratmış. Böylece alıcıların her türlü isteğine cevap bulmayı başarmış. Yeşilin her türlü manzarasını sunan geniş pencereleri sayesinde ferah bir alan yaratılmış. Geleneksel ve modern olanın sentezi olan bu yapı görenleri kendine hayran bırakıyor. Arjantinli mimarlık ofisi Etero Arquitectos tarafından tasarlanan Nubes House, Arjantin'de yer alıyor. Yapı açık tasarımıyla manzarayı evin içine taşıyor. Böylece insanlara inzivaya çekilebilecekleri huzurlu bir alan vaat ediyor. Gözlerden uzak arazide yer alan Nubes House, diğer dağ evlerinin aksine oldukça modern tasarlanmış. Bu sayede kalabalıktan uzaklaşmak isteyen insanlara rahatlıkla kaçamak yapabilecekleri sakin bir ortam sunmuş.
Nadine Engelbrecht Architect tarafından tasarlanan Cottage Rock, Güney Afrika'da yer alıyor. Dış tasarımında taş kullanılması yapıyı doğanın bir parçası haline getirmiş. Ayrıca doğal yaşamın tam ortasında yer alan bu yapı konumuna rağmen oldukça modern ve teknolojik tasarlanmış. Böylece geleneksel kulübelerden ayrılmayı da başarmış. Asma katları ve geniş pencereleri olduğundan daha geniş ve ferah bir görünüm kazanmış. Cottage Rock, farklı mimarisi ve kullanışlı özelliğiyle misafirlerini beklemeye koyulmuş. Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar. Mimarlıkla kalın, esen kalın.